Ana!
Ah kıymetli benim anam, hasretine dayanamam. Ölüm bizi ayırıyor, yüreğimi yaktın anam. Ölüm bizi ayırıyor, yüreğimi yaktın anam. Anam kabrin nurla dolsun, Allah senden hoşnut olsun. Anam kabrin nurla dolsun, Allah senden hoşnut olsun. Hem makamın cennet olsun, Allah senden razı olsun. Hem makamın cennet olsun, Allah senden razı olsun.
Ve o yavru